Ne işin var senin burada?
Affedersiniz. Bay Kapur'un odası sanmıştım da.
Herkes bunun benim odam olduğunu biliyor.
Kusura bakmayın. Benim hatam.
Bu ne şimdi böyle? Çık dışarı.
Affedersiniz Bay Khanna, çok çok gerildim. Baskı görünce böyle oluyorum. Lütfen bana bir şans verin. Her şeyi yaparım. Ne isterseniz. Lütfen bir şans daha. Ne isterseniz yaparım.
Öyle mi? Elbette her şeyi yaparsın. Bunu görebiliyorum. Stratejin bu değil mi? Bayan Sharma. Lütfen çık dışarı. Dışarı çık dedim! Ne oluyor böyle?
Efendim? Çok affedersiniz.
Çabuk çık dışarı. Sana çık dedim.
Efendim, çok üzgünüm.
Güvenlik! Çekil.
Lütfen, beni yanlış anladınız. Ben son bir şans istemek için gelmiştim. Lütfen, lütfen.
Aa baksana. Mehek Sharma'yı hiç gördün mü acaba buralarda?
Mehek Sharma şu kaçan yarışmacı mı?
Ne?
Ne dedin? Aa, hayır, hayır, hayır. Yarışma için gelmişti.
Evet.
Nerede şimdi?
Kendisi kuliste. Buyurun.
Mehek, iyi misin? Shaurya, bu ne saçmalık böyle?
Aynen öyle. Bu saçmalığın ne olduğunu ona sor. Mehek Sharma, odama neden geldin sen?
Bir şans daha istemek için yanınıza gelmek istemiştim. Yanlışlıkla bu odaya girdim. Gerçekten yanlışlık oldu.
Yanlışlıkla bu odaya girmek, yarışmada yerini garantilemek için yaptığın planın bir parçası herhalde. İnanamıyorum. Ne demiştin? Yarışmada kalmak için her şeyi yapardın değil mi? Öyle demedin mi? İşte favori yarışmacının gerçek yüzü Rajiv. Hint mutfağına yeni bir tarz kazandıracağını sanmıştı. Ama yarışmayı kazanmak için yaptığı şey de kendi gibi orta sınıf. Sana güvenilmeyeceğini zaten biliyordum.
Bay Shaurya Khanna. Haddinizi aşıyorsunuz şimdi. Son bir şans istemek için Bay Kapur'un odasına gitmek istediğimi ama yanlışlıkla bu odaya girdiğimi söyledim size.
Yanlışlıkla. Tabii. Sen resmen gelip benim üzerime atladın. Bu da mı yanlışlıklaydı?
Sana bir şans vermem için bana resmen yalvardın, haksız mıyım? Ne isterseniz yapmaya hazırım demiştin. Yanlışlıkla mı söyledin?
Lütfen bana bir şans daha verin. Her şeyi yaparım. Ne isterseniz yaparım. Ben yarışmada ne isterseniz yaparım demeye çalışmıştım. Hepsi buydu. Ben yarışmada kalmak için yemekle ilgili her türlü zorluğu göğüslemeye hazırım. Bu şansı sadece kendim için değil, ailem için istiyorum ben. Benden büyük beklentileri var. Her şeyi yaparımdan kastım ailem için korkumu yenmekti. Onlara Bay Kapur gibi bana güvenen insanlara layık olmaktı. Sanırım siz bugüne kadar sadece bahsettiğiniz tarzda insanlara rastlamışsınız Bay Shaurya Khanna. Ama ben onlar gibi değilim. Hatamı düzeltmem için bir şans daha vermeyecekseniz vermeyin, siz bilirsiniz. Ama lütfen hakkımdaki bu iğrenç düşüncelerinizi kendinize saklayın ve beni bunlarla itham etmeyin. Kaçtığım için her zaman pişmanlık duyacağım. Ama korkumu yenip döndüğümü de asla unutmayacağım. Canınızı bu kadar sıktığım için lütfen kusura bakmayın Bay Shaurya Khanna. Eğer bu şansı kaçırırsam ben bir başkasını yakalarım. Ama artık korkmayacağım. Yemek yapmaya devam edeceğim. Ve bir şey daha var. Üzerinizi değiştirmeden kapınızı kilitlemeyi lütfen unutmayın. Kendinizi çok yakışıklı ve çekici buluyor olabilirsiniz ama dünyadaki bütün kızlar peşinizde sanmayın. Çünkü öyle değil. Emin olun sizin peşinizde olmayan kızlar da var, inanın bana. Kendinizi bu kadar önemsemeyi bırakın lütfen.
Ne oldu? Söylesene.
Ne diyordu peki orada?
Gidelim.
Bekle. Herhalde benden bir şans daha istiyorsun. Öyle değil mi? O halde seninle bir anlaşma yapalım. Yarın şovumun özel bölümüne katılmanı istiyorum. Binlerce yıl önce Yunanistan'da bronzdan bir heykel yapmışlar. Bronzdan bir boğa heykeli. İşte bu o bronz heykel. Bu heykel antik Yunan'da işkence aleti olarak kullanılıyormuş. Heykel içine insan sığacak kadar büyükmüş. İçine insan koyduktan sonra alttan ateşe verirler. Ve içindeki insan da haşlanarak ölürmüş. Bu işkence yöntemi de orada oldukça popülermiş. İşte benim yarışmanın da ikinci etabı bu boğadan esinlenerek hazırlandı. O kadar zorlayıcı olacak ki yarışmacılar buna asla dayanamayacaklar. Dilersen bu etaba katılabilirsin. Eğer kazanırsan yarışmanın ikinci aşamasına geçersin. Ama eğer kaybedersen oyun dışı kalırsın. Bir daha da asla programıma gelemezsin. Bir daha hiç şansın olmaz. Kabul ediyor musun? Ne oldu Mehek Sharma? Cesaretin var mı? Yoksa yine mi korktun?
Tamam efendim. Kabul ediyorum.
Sete gelmeden önce mutlaka mabede gidip dua et bence.
Mehek, ne oldu? Söyle kızım. Neden kaçtın?
Korktum yenge, o yüzden kaçtım. Ama siz aklıma gelince nasıl oldu bilmiyorum. Birden cesaretlendim ve geri döndüm. Shaurya Khanna'ya gelecek olursak, tam da kendinden beklenecek şeyi yaptı. İnsanın fikri neyse zikri de o oluyor işte yenge. Bir şans daha istemeye gitmiştim ama benimle böyle kaba saba konuşunca korkudan titremeye başladım. Sonra ne oldu bilmiyorum. Aklıma ne geldiyse söyledim işte. Ne yapayım, birden ağzımdan çıkıverdi yenge. Elimde olmadan yaptım.
Gidelim. Hadi.
Hatamı düzeltmem için bir şans daha vermeyecekseniz vermeyin Bay Shaurya Khanna. Ama lütfen hakkımdaki bu iğrenç düşüncelerinizi kendinize saklayın ve beni bunlarla itham etmeyin. Kendinizi çok yakışıklı ve çekici buluyor olabilirsiniz. Ama dünyadaki bütün kızlar peşinizde sanmayın. Çünkü emin olun peşinizde olmayan kızlar da var, inanın bana.
Ne oldu? Nasıl oldu da kararından döndün?
Favori yarışmacın beni buna zorladı. Bugün onu diskalifiye etmek için her türlü geçerli sebebim vardı. Ama Mehek olayı lehine çevirdi.
Bir şey diyeyim mi? Mehek'le ne derdin var? Cidden anlamıyorum. Aynı sosyal statüye sahip değilsin diye kıza sataşıyorsun hep.
Yani sen böyle mi düşünüyorsun? Sence bu sataşmak mı yani? Orada olanları görmen lazımdı. Odama nasıl girdiğini görmeliydin. Yarışmada kalmak için her şeyi yaparmış. Eğer bu teklifini kabul etmiş olsaydım hiçbir sorun çıkmazdı. Bundan eminim. Ama ne yapayım işte. Yüzünü görmeye hiç tahammülüm yok. Onu odadan çıkarmaya kalktığında ne yaptığını biliyor musun sen? Duygusal konuşmalara başladı. Gözyaşları akıp durdu. Korkuyormuş numarası yaptı. Önce bana çaresiz numarası çekti. Sonra da aslan kesildi. Histerik şey. İstediği buydu değil mi? Rajiv. Bu kız daha bizim şov popüler olmadan popüler oldu farkındaysın. Bunu kabul edemem.
Peki o zaman neden onu atmadın? Neden ona meydan okudun?
İnsanları kullanmayı bilen sadece o değil. Ben de bilirim. Bu özelliğimi babamdan almışım. Yapacak bir şey yok. Sonuçta tam 26 senedir onunla birlikte yaşıyorum. Oh, affedersin. Son 14 yıldır aynı evde yaşıyoruz. Öğrenememem imkansız.
Kişisel hayatını işin içine karıştırma.
Ne de sonrasında olanları. Buraya gelebilmek için önce seni kullandım. Şimdi de sıra bende olmalı.
Sanırım siz bugüne kadar sadece bahsettiğiniz tarzda insanlara rastlamışsınız Bay Shaurya Khanna. Ama ben onlar gibi değilim.
Hayır, sandığımız gibi değil. Ama ona bu fırsatı vermeyeceğim.
Dostum, bu tür yarışmaların izleyicileri Mehek gibi sempati kazanmak için ölmüş annesini kullanan, kaçıp giden ve her dakika ağlayan tipleri sever. Mehek Sharma'da bütün bu özellikler var. Ne kadar olay yaratırsa bizim reytinglerde o kadar fırlayacaktır. Ben de buna güvendim. İşte kararımı tam da bu yüzden değiştirdim.
Shaurya, çok zalim birisin.
Kanımda var. Ne yapabilirim ki? Sen gör bak. Yarın ona neler yapabileceğime çok şaşıracaksın. Yarışmayı kazanabilmek için yapacağı şeyler de kendi gibi ortası. Zavallı kız. İşte benim yarışmanın ikinci etabı da bu boğadan esinlenerek hazırlandı. O kadar zorlayıcı olacak ki yarışmacılar burada olanlara asla dayanamayacak. Dilersen bu etaba katılırsın. Eğer kazanırsan yarışmanın ikinci aşamasına geçersin. Eğer kaybedersen de oyun dışı kalırsın. Ve bir daha asla bu programda olamazsın.
Ne düşünüyorsun güzelim?
Hiçbir şey nine.
Mehek, gel buraya. Başına masaj yapayım. Kendini iyi hissedersin. Masajdan sonra da hemen git yat kızım.
Muhteşem bir iş başarmış gibi davranıyorlar. Resmen kızı yok yere şımartıyorlar.
Biliyor musun? Mehek bugün yarışmadan kaçmış.
Ne? Kaçmış mı?
Kim kaçmış?
Mehek yarışmadan kaçmış.
Mehek mi? Ah, çok sevindim. Kaçak.
Ne? Ama geri geri dönmüş.
Neden onunla bu kadar ilgileniyorsun ki? Nereden öğrendin kaçtığını?
Benim Maninder diye bir arkadaşım var. O şu anda sette çalışıyor. Onunla konuşuyorum.
Arkadaşına söyle, beni hemen sete soksun oğlum. Geri dönmüş olması umurumda değil. Kaybedişini kendi gözlerimle görmem gerekiyor oğlum. Kaybetmesi için her gün dua ediyorum. Hem çok üzülsün hem de kaybetsin istiyorum. Sen de acele et hadi. Geç kalacağız.
Mehek'i mi düşünüyorsun böyle?
Neden bilmiyorum. Ama o kadar gerginim ki.
Boş yere endişeleniyorsun.
Mehek hakkındaki hislerimde yanılmıyorum. Mehek kesin Mohit'le benim gördüğümden fazlasını yaşadı orada, biliyorum bunu. Biz sete vardığımızda Mehek Shaurya Khanna'yla tartışıp duruyordu. Mehek çok kızgındı. Onu hiç böyle sinirli görmemiştim. Aslında o hiç kimseyle tartışmaz ki. Nehal ona onca laf ediyor. Ama Mehek dönüp cevap vermiyor bile. Oysa bugün
Mehek'le konuştun mu?
konuştum tabii. Ama hiçbir şey söylemedi. Sadece Shaurya beklendiği gibi davranıyor dedi. Dinle.
Hı.
Sence de Mehek'i o yarışmaya göndermekle hata mı ettik? Yani sence ben onu zorladım mı? Lütfen söyle bana.
Hindistan cevizini bilirsin. İşte Mehek onun tam tersi. Utangaç görünür ama çok cesur. Sen hiç merak etme, o her şeyin üstesinden gelir. Halleder, merak etme. Okulda da buna benzer şeyler olur. Sürekli öğrencilerini azarlayan huysuz bir öğretmen vardır her okulda. Shaurya Khanna da öyle sanırım. Sen endişelenme. Her şey yoluna mutlaka girecek. Endişe etme.
Yaptığı yemekleri çok seviyor galiba. Kilosundan da anlaşılıyor. Seni restoranımın yakınında bile görmek istemiyorum. Git dedim sana. Tek derdim şu suratın. Senin tipini hiç sevmiyorum. Poğaça gibi yanakların var. Burnun da sosis gibi. Yüzün genel olarak devasa bir açmaya benziyor. Bu bahsettiğim yiyeceklerden nefret ederim bu arada. Bu sefer diskalifiye olursan seni kimse kurtaramaz işte. Hem de hiç kimse. Elbette her şeyi yaparsın. Bunu görebiliyorum. Stratejin bu değil mi? İşte bu o bronz heykel. Bu heykel antik Yunan'da işkence aleti olarak kullanılıyormuş. O kadar zorlayıcı olacak ki yarışmacılar buna asla dayanamayacaklar. Eğer dilersen sen de bu etaba katılabilirsin. Eğer kazanırsan yarışmanın ikinci aşamasına geçersin. Ama eğer kaybedersen oyun dışı kalırsın.
Canavar, pislik, hain. Onun yüzünden uyuyamıyorum da. Of, ne kadar kötü biri.
Bayanlar, baylar, herkesin merakla beklediği Hindistan şefini arıyor'a. Hepiniz hoş geldiniz. Sözü sevgili jürimiz Shaurya Khanna'ya bırakıyoruz.
Dün yarışmadan kaçarak giden Mehek Sharma da bugün aramızda.
Bakıyorum da bugün zamanında gelmiş. Bayan Sharma, neden o kadar uzakta duruyorsun? Lütfen birileri Bayan Sharma'nın tezgahını ön sıraya çeker. Bugün bu yarışmanın ilk eleme turu olduğunu herkese belirtmek isterim. Bu aşamanın stresini kaldıramayan yarışmacı aramızdan ayrılacak. Bugün elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Size sevdiğiniz birini hatırlatan, çok sevdiğiniz bir yemeği yapmanızı istiyoruz. Ve sadece bir saatiniz var. Bu süreyi idareli kullansanız çok iyi olur. Süreniz şu anda başlamış oldu. Şov başlasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.